Bir gün içerideyken avluda bir çocuk gördüm. Çocuk perperişan, dünya başına yıkılmış gibi üzgün. Yanına gittim. Niye böyle üzgünsün çocuk dedim. Baktı, dayı dedi. Dayı beni öldürdüler.
Mesele ölmek değil, mesele sevmekti. İçindekilerini sevdiğine haykırmaktı. Kalpten, özden, candan, kandan sevmekti. Mesele ölmek değil sevdiğim, mesele sevmekti. Canından can gidercesine, gözleri gözlere kör edercesine, sadece aşkını duyarcasına, her hayali sevdiğin görürcesine, aşklara meydan okurcasına, aşkların zirvesinde yer alırcasına, aşklara beyaz bayrak çektirircesine, sevmekti mesele, sevmekti. Sevmekti sevdiğim. Mesele ölmek değil, mesele sevmekti. Gitmek değil, gitmemekti. Gözyaşlarımı kan eylememekti. Candan canı alıp gitmemekti. Lafta değil, özden sevmekti. Kelimelerle değil, dilsiz parayla değil, aşkla sevmekti. 5 dakika değil, Leyla'ya, Şirin'e, Aslı'ya meydan okurcasına, Züleyha namusuyla sevmekti. Mesele ölmek değil, yaşarken gömmek mesele, sever gibi görünmek mesele, aldatmak değil, satmak, satılmak hiç değil. Mesele sevmekti sevdiğim, sevmek.